Bu video yüzde doksan üç onay oranı ile Türkiye'nin en başarılı vize danışmanlık firmalarından biri olan Euro Anatolia tarafından üretilmiştir. Bizlerden ücretsiz bir danışmanlık randevusu almak için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Konuyla ilgili her türlü sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Sunduğumuz içerik size katkı sağladıysa beğenmenizi ve ve bizleri takip etmenizi tavsiye ederiz. Polonya vizesi nasıl alınır? doksan günden kısa süren ziyaretler için Polonya Schengen vizesine üç aydan uzun süren seyahatler için ise Polonya D tipi vize başvurusu yapmak gerekir. Polonya Ankara Büyükelçiliği veya Polonya İstanbul Büyükelçiliği tarafından yetkilendirilen vize başvuru merkezine başvuruda bulunabilir. Polonya vizesi başvurusu için öncelikle online olarak vize başvuru formunu doldurmalı ve vize evraklarını eksiksiz hazırlamalısın. Randevu aldıktan sonra randevu gün ve saatinde ikamet ettiğin yere en yakın vize başvuru merkezine giderek evraklarını tespit edebilirsin. Evrakların vize başvuru merkezine tarafından konsolosluğa ulaştırılacak ve bizzat Polonya Konsolosluğu tarafından değerlendirme yapılarak dönüş yapılacaktır. Polonya vizesi nereden alınır? Yüksek kabul oranı ile Euro Anatolia'dan ücretsiz danışmanlık randevusu alabilirsiniz. Polonya vizesi kaç günde sonuçlanır? Polonya vizesi başvurusu, ödemenin yapıldığı tarihten itibaren on beş iş günü içerisinde sonuçlanır. Dış temsilcilikteki yoğunluk, ek evrak talebi ve resmi tatiller gibi nedenlerle başvuru süresi otuz güne kadar uzatılabilir, acil ve gerekçeli durumlarda ise Polonya vize başvurusu üç iş günü içerisinde sonuçlanacaktır. Polonya vizesi türleri. Polonya vizesi amacına ve seyahat süresine bağlı olarak Polonya C tipi Schengen vizesi ve Polonya D tipi ulusal vize olarak ikiye ayrılır. Polonya Schengen vizesi. Polonya Schengen vizesi, turistik gezi, ziyaret, iş, staj, konferans ve kısa süreli eğitim programlarına katılım gibi amaçlarla doksan güne kadar ülkede konaklama imkanı tanıyan vize türüdür. Schengen vizesi yaptırmak için Schengen vizesi nasıl alınır konulu yazımızı okuyarak bu konuda daha detaylı bilgi alabilirsin. Polonya D tipi ulusal vize. Polonya D tipi vize, A B vatandaşı olmayan ancak ülkede ikamet etmek, çalışmak, eğitim görmek ve araştırma yapmak gibi amaçlarla doksan günden uzun süre kalmak isteyen kişilerin başvurması gereken vize türüdür. Euro Anatolia'dan ücretsiz vize danışmanlık randevusunu hemen alın.